Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar. 19-26 Ekim haftası kahve falımızda neler var? Bizler için niyetlendiğim güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli geçirelim arkadaşlar. Büyük bir ameliyat oldum aslında. Çok da söylemedim ama video çekemedim tabii ki. Yeniden videolarıma başlıyorum. Kısa bir bilgi vermiş olayım. Açıklamayı da falın sonunda yaparım, hadi öyle diyelim. Hemen açalım ve bir bakalım bu hafta yengeç burçlarını kahve falında neler bekliyor. Şöyle bir bakalım. Bu hafta arkadaşlar bize iş, güç, para konularında belirsizliklerin olduğu bir noktaya yönelmeye çalıştığımız bir süreç bekliyor. Genel olarak söylüyorum. Aşk dediğimiz ya da hanemizdeki kişiler, hanemizde olacak konularla alakalı da bir görsel var. Hatta birçok görsel ama daha rahat geçireceğimiz bir hafta diyebiliriz parasal konulara göre. İşin ilginç tarafı şimdi parasal konulara göre daha rahat geçireceğimiz bir hafta diyorum ama burada hane kısmında özellikle bir çocukla alakalı parasal bir konu ya da hanenizdeki bir kişiyle alakalı parasal bir konuyu elinize almış adım atıyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Bakın ayakta çok güzel bir görsel var burada. Şimdi bu biziz arkadaşlar. Bakın yanında çocuk sanki elinden tutmuşuz. Öndeyiz. Arada bir A harfi var. İsminin içerisinde A harfi olan bir kişi olabilir. Elimizde şöyle tuttuğumuz bir 8 rakamı, parasal konular ve bir ayak görüyorsunuz burada adım atmışız. Çok temize ve aydınlığa attığımız bir ayak. Şimdi burasını genel olarak yorumlayacak olursak parasal bir konuda bir adım, sıkıntı duyduğumuz, bize kuyruk olmuş bir konuda hanenizle alakalı ya da hanenizdeki kişilerle alakalı bir konuda bir adım atılacağı ve bu adımın aydınlığa ve feraha çıkacağı görselleri var. En kaba tabiriyle 8 rakam aslında kredileri de ifade eder. Bu hanenizdeki bir kredinin, bir kredi kartının ödenmesi, bir kredinin sonuçlanması anlamına da gelir arkadaşlar. Bir boşluğa doğru attığımız görselleri var. Bu aslında noktalamak istediğimiz bir konuda ya herru ya merruh dediğimiz bir durumu da ifade eder. Yani pazartesi günü aslında yengeç burçlarının hanelerindeki parasal konuların ön planda olacağı bir gün. Bu da haneniz ya da sizinle alakalı bir konu. Temiz bir evrak zaten üstünde durduğu için aslında hızlıca bir gelişmenin pazartesi salı sonuçlanacağını da söyleyebiliriz. İlişkiler olarak da <clears throat> karşılıklı konuşmalarda diyelim güzel bir gün diyebilirim. Bu karşımızdaki kişinin bir durumundan dolayı önden önden giden bir kişinin arkasından takip etme. Yani ilişkilerde de denge ve sürecin düzgün ilerlediği bir haftaya da başlayacağız.
Hatta geçen haftadan sıkıntılar varsa bu hafta pazartesi günü bu sıkıntıları da çözeriz arkadaşlar. Çünkü noktalanan aslında temiz bir başlangıç görseli de var. İlişkisi olmayanlar için de hanedeki bir kişiyle yaşanmış bir konunun sonuçlanması diyebiliriz. Salı günümüz o manada hakikaten çok temiz ve aydınlık görsellerinde çıkmış. Çarşamba gününe baktığımız zaman yol planları yaptığımız bir durum var. İşte karşımızda bir kişi, onunla yaptığımız konuşma ve görüşmelerde güzel kararlar alınabilir. 9 rakamı çıkmış, uzun yolculuk, uzaklardaki bir kişiyle alakalı bir planlama. Görüşme ve konuşmalarda yolun daha çok geçeceği bir gün olabilir. Burada E harfini daha çok görüyorum ve M harfini daha çok görüyorum açıkçası. Noktalamak, çözmek istediğiniz konularda önünüz açık, başlangıçlara açık bir çarşamba, hatta perşembemiz de var diyebilirim arkadaşlar. Burada alt bantta çünkü iki uzayıp giden konuyu da çözdüğümüz bir hafta. Bence çok güzel bir hafta açıkçası. Cuma, cumartesi için de aynı görseller var. Temiz, aydınlık, elimizde duran konu ve mevzular nelerse aslında bu hafta için onları tıkır tıkır halledeceğimiz bir hafta. Tabii ki ilişkilerde de pazartesiden sonra konuşma ve görüşmelerin güzel geçeceği, yapılan tartışmadan çok denklik olacağı, karşılıklı konuşmalarda anlaşmaların, uzlaşmaların, hanedeki kişiler de dahil edelim biz buna, geçireceğimiz güzel bir hafta diyebilirim. Hafta sonu için neler vardı? Aslında hafta sonu için hani böyle şey olur ya, ya işte şu hafta sonu şunu yapayım, şunu yapayım, şunu yapayım dersiniz ya, şimdi bir ev hanımı olarak konuşuyorum. Sanki böyle düşünmüşüz, düşünmüşüz ama yapmayacağız gibi bir görsel var. Yani onlara sırtımızı dayamışız, arkamızda tutuyoruz. Hafta sonu sakin geçireceğimizi düşünüyorum. Yapılan evimizle alakalı olan planlarda aslında plan yapsak da çok yapacakmış gibi durmuyoruz. Biraz böyle yatar pozisyonda, dinlenir pozisyonda görünüyoruz. Hane içerisinde en küçük kişi arkadaşlar. Onunla bir hesaplaşmamız var. Nokta koyacağız bir konuya. Karşılıklı konuşmalarda bir süredir beklenti içinde olduğumuz bir kişi olarak çıkıyor. Ve bu kişiyle yaptığımız konuşmalardan artık sen verdin, ben verdim, sen aldın, sen yaptın, ben söyledim gibi konuşmalar olabilir. Ama gene genel olarak hafta sonumuz temiz diyebilirim. Yalnız burada şey de var tabii ki, alt bant uyarısını da hemen vereyim. Kafamızda böyle karışık konular var. Hani şey gibi bu. Planlayamıyorum. Şu da var, şu da var, şunu da yapsam, bunu da yapsam ama planlayamıyorum. Kafa karışıklığı görsellerimiz de var hafta sonu için gene. Gelelim şu parasal konu neymiş bakalım ya da işinizle alakalı karışıklık olan konu neymiş? Şimdi pazartesi şöyle bir her diyoruz ama git geldi bir gün pazartesi. Yani öyle mi yapsam böyle mi yapsam dediğimiz, öyle mi ödesem böyle mi ödesem, öyle mi çözsem böyle mi çözsem dediğimiz bir hafta maddi kaynaklarla alakalı.
Sanki elimizde bir kutu var ya da bir evrak var. Özellikle salı günü. Kafamızın üstü sisli puslu, belirsizlik var. Yanımızda bir kişi var. Koştur koştur bir şeyleri halletmek isteyen bir kişi. Hadi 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 diyen bir kişi. Ve sanki biz böyle pazartesiden itibaren bu konular, bu kişi ile alakalı biraz belirsizlik içinde kalacağız. Ve bu pazartesi, salı, çarşamba, hatta çarşamba da dahil edelim. Çarşambaya kadar böyle sisli puslu demek ne demek? Önümüzü göremediğimiz, planlamaya çalışıyoruz, planlayamadığımız, haber hani şey olur ya, ben şunu yapacağım ama şuradan bir haber gelsin deriz ya, hani böyle işte o haberin gelmediği ve bizi beklettiği bir süreç görselleri var. Yanımızda devamlı hadi hadi diyen bir kişiyle perşembe gününe giriyoruz. Şimdi perşembe günü bakın şurada bir kişiyle görüşme ama üst görseli var bu kişide. Yani şefle, patronla, işte yöneticiyle, bizden daha yüksek mevkideki bir kişiyle parasal bir konuda görüşme var. Bu aynı şekilde bir banka müdürü, hani bir müessesenin müdürüyle görüşmek anlamına da gelebilir. Yanımızda bir asa var bir tarafta, bir tarafta da kılıç var. Haklı olduğumuz, beklediğimiz, emek verdiğimiz bir konuda bir kişiyle karşılıklı geliyoruz. Ve karşılıklı geldiğimiz kişi bize yukarıdan bakan bir kişi. Fikirsel ayrılık yaşayacağımız bir kişi. Önümüzde engeller çıkartabilecek bir kişi. Şimdi para olursa bu bir alacak için önümüze düşen birisi. Bir ödeme ise ödemelerde sıkıntı yaratacak bir kişi anlamına gelebilir. Özellikle perşembe günü çok fazla mücadele edeceğimiz, donanımlıyız da çünkü, bir gün diyebilirim arkadaşlar. Buradan çıkış yok yalnız. Hani elimizde ne kadar olsa da bu burayı kapamış. Fikirleriyle kapayan. Hani kredi başvurusu yaptım çıkar mı? Çıkmaz gibi düşünün. İşte bir ödeme alacağım. Perşembe günü gelecek, gelmez. Çünkü cuma günü aydınlanma var burada. Bu haftanın niyetleri de diyelim parasal ya da iş konularıyla alakalı en rahat günümüz cuma arkadaşlar. Evet, burada da gene çevremizde çok fazla insan ya da ödememiz gereken çok fazla konu, çözmemiz gereken çok fazla iş olabilir ama bir aydınlanma aslında gelecek güzel bir haberle şu konuları ve mevzuları arkada bırakacağımızı ifade eder. Burada A harfinde bir kişiden destek görüp bir konuyu da noktalayacağımız çıkmış. Hafta sonu parasal konularda kazanımız kaynıyor diyeyim ben ona. Çünkü ortada bir harcama alanı var arkadaşlar. Yani ben şunu alacağım, ben bunu alacağım diyen kişiler maddi konuda çok olur diyebiliriz. Bu böyle o kadar suyu akıttık, bu gitmedi. Demek ki biraz iç dünyamız karışık olacak.
Şimdi bakın şu görselde aslında kafamızın üstünde hem iş hem hane, aile ilişkilerle ilgili yengeç burçlarının genel olarak karışık bir haftası olacağını gösteriyor. Şimdi bu karışıklıklarda aydınlığa çıktığımız yerler tabii ki var. Şaşıracağınız parasal konular olacaktır. Aile ve haneye gelen ya da giden, bakın yol planları burada da net çıkmış. Yapılacak bazı planlamalar var. <clears throat> Hatta pazartesi, salı çocuğu olanlar için onlarla alakalı bir planlama da var. Böyle gözümüze gözümüze sokuyorlar yalnız. Hadi şunu yapalım, hadi şunu yapalım diyen kişiler de görüyorum. Ama orta aksa baktığımız zaman burada aslında iç dünyamızda biraz çekişme. Hani bu şey gibi. Şimdi ben mesela ameliyattan sonraki süreçte neden iyileşemiyorum çekişmesi vardı iç dünyamdaki, hala daha var aslında. Bunun gibi bir şey, yani neden sorusunu kendimizle çekişiyoruz gibi bir orta bant var. Bunun haricinde buradan ekleyebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Yani parasal konularda mesela burada aslında gelebilecek bir para, hatta şöyle bir görsel de var. Beklenmedik bir para gelebilir. Burada V, Van'ın V'si ya da Kayseri'nin K'si bu gelecek kişi de olabilir. Sanki böyle güler yüzle bir paraya elimizi uzatıyoruz görselleri de var. Ama dış bant görselleri, yani bu da aslında çalışanlar için çalıştığınız iş yerinden değil de dışarıdan ya da çalışmayanlar için eşin para getirmesi anlamına da gelebilir arkadaşlar. Şey var çünkü hani bulunduğumuz yerin, bulunduğumuz konumun dışında bir paranın elimize düşebileceği görselleri de var. Gelelim benim ameliyatıma. Şimdi ben de yükselen yengeçim, etkilenenler vardır belki ama akrep stelyumum olduğu için herhalde zannedersem rahim ameliyatı olmak, acil olarak rahim ameliyatı olmak zorunda kaldım. Kanserleşen hücre bulundu. Bunun patolojik sonuçlarını bekliyoruz. Çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama en azından rahim alınmış oldu. Onun önüne geçildi. Bu da benim hayatımda tabii bazı değişimlere sebebiyet verdi. Videolarımı aksattım, fal bakımlarımı durdurdum. Yaklaşık 3 haftadır da bu konuyla ilgilenmek, ameliyat, ameliyat sonrası süreç, hastane süreci ve ev süreci olarak geçirdim. Çok şükür daha iyiyim. Bundan sonraki süreçte işte patoloji sonuçları belli edecek. Daha çıkmadı onlardan. Sözün özü, geri döndüm. <laughs> Sağlık diyorum önce. Çünkü her işin başı sağlık kelimesini hayat içerisinde çok unutuyoruz. Yengeç olarak çok vericiyiz. Her şeye yetişmek, herkesi sarıp sarmalamak istiyoruz. Ama ben demeyi unutuyoruz. Tavsiyem biraz ben deyip kendinizle alakalı konuları bu hafta ön plana almanızı tavsiye ederim. Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Zor bir şey çünkü. Öyle kolay kolay çözülebilecek bir alan değil. Alıştığımız şeyden vazgeçmek zor oluyor.
Evet sevgili dostlar, durum budur. Bu haftaki kahve falımız da böyledir. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için de çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsiniz. Dönüşler geç olabilir, kusura bakmayın. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşçakalın.